Herkese selam arkadaşlar, ben Doruk. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar o 25 aboneye de PUBG Mobile videosu gelecekti. Gelemedi. Ve bu arada bu video hem PUBG telafisi hem de 35 abone özel arkadaşlar. Başlayalım. Evet arkadaşlar, şöyle çoğu akülü arabaya şöyle binersiniz. Ayak böyle atılır. Fakat hiç uğraşmayın. Binebiliyorsunuz. Şöyle iki. Az önce bir şey düşürdüm. Neyse şöyle bir dakika. Neyse onu düzeltirim sonra ben. Arkadaşlar. Bu böyle çalmıyor. Dıt dıt diye çalıyor. Şarjı bittiği için. Bir tane video çekmiştim az önce. Onu yapamadım arkadaşlar. Sesi değişik geliyor. Kusura bakmayın. Şarjı çünkü bitik şöyle. Şuradan gör. Arkadaşlar ve bu aracın mükemmel bir özelliği var. Bir dakika. Arkadaşlar buradan istediğiniz değil de böyle bir tane şarkı çalıyor. Yabancı gerçek bir şarkı, resmi bir official yani bir tane şarkı çalabiliyor. İşte türkü işte çalıyor. Ondan sonra yabancı bir şarkı çalabiliyor arkadaşlar. Biraz çok diye geliyor. Bazen bir noktadan sonra çok iyi güzel çalıyor arkadaşlar. Bu var. Minik kardeşim geliyor.
Oturacağım. Oturacağım.
<laughs> Oturacağım mı?
Oturacağım.
Sonra otursan. <laughs> Dur yapma yapma. Burada şey var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu arada arkadaşlar rüzgar yapma güzel <laughs> kardeşler. Bir dakika Rüzgar'cığım, hayır. Burada arkadaşlar çocuk, iki tane çocuk için oturabiliyor. 40 kiloya kadar çıkabiliyor galiba oturma kapasitesi. 3000 2000 lira falan arkadaşlar. Hatta ben kemeri de var. İkinci kemeri kayboldu fakat arkadaşlar. Burada gazı var bu arada. Şöyle geri git yapabiliyorsunuz. Geri de. Buraya gaza basarsanız geri gider. Şu fren değil bu arada arkadaşlar. Şurada gördüğünüz fren değil. Arkadaşlar şimdi hem kardeşimi bindireceğim hem de açısını değiştireceğim. Bakabilirsiniz. Biraz bekleyin. Evet arkadaşlar, kardeşimi böyle oturttum. Şimdi biraz şey yapayım. Süreceğim. Şöyle süreceğim çünkü evin gözükmesini pek istemiyorum. Neden bilmiyorum. Ben şöyle yapıyorum ama arkadaşlar aküsünü doldurduğunuzda çocuklar için uygun bir şey sağlıyor. Şöyle bakın. Kardeşim şey yapıyor ama. Rüzgar! Ne yapıyor, ne yapacağım? Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.